Evet arkadaşlar merhaba. Abi video gelmiyor, video gelmiyor. İşte şimdi size yepyeni bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Bu arada gimbal'ı çözmeye çalışıyorum hala. Uzun süredir kullanmaya kullanmaya bir hal olmuşuz. Şimdi bugün günlerden pazar arkadaşlar. Pazar günü normalde bir baş şoför olarak tatil yapmam lazım. Ama yapamayacağız. Çünkü neden? Bugün şoförümüzü dinlendiriyoruz arkadaşlar. Geldik. Garajdayız. Hem bazı arkadaşların hesapları vardı. Hem onları yaptık. Hem de bakın bakalım şimdi nereye gidiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi araç burada. Yüklü arkadaşlar. Dışarıdan yüklü geldi aracımız. İthalat yüklü geldi. Bu sefer yurt içinden yük sarmadım. İthalat sardım. Şoför de istirahatli. Şöyle bir aracın etrafında dolanalım. Bu videoda hem aracın gittiği geldiği, ne yaptı ne etti, ne kadar para kazandı, nedir durumlar, nerelerde zorluk yaşadık, nerelerde kolaylık yaşadık onları göstereceğim. Şöyle göstereyim diye diğer arabalarda. Şimdi aracın arka kapaklarında küçük bir problem var. Bazen zor kapanıyor. Onlara bir bakacağız şöyle. Ufak tefek eksikleri var arabanın. Onları yaptıracağız. Genel hatlarıyla dorse güzel. Bazı eksikler vardı. Şu yandaki halatlar problemliydi. Onları hallettim. Şimdi araca bineceğiz arkadaşlar. Antrepoya dorse kesmeye gideceğiz. Uzun süredir beni direksiyonda görmüyorsunuz. Şimdi bir direksiyona binelim. Şöyle aracımızı uzaktan bir kere daha bakalım. Arabayı çalıştıracağız. Adresimize gidip dorsemizi oraya kesip geleceğiz. Mercedes orada, Bilal de burada. Bilal de hem eli alışıyor. Yakında onu da Avrupa'da göreceğiz. Ondan sonra Mercedes de orada. Biz şimdi aracımıza bir binelim. Yolumuza gidelim. Ayakkabıları çıkaralım. Şoför bize kızmasın. Biraz arabada bir koku var. Kablo kokusu mu? Yeni derilerin kokusu mu anlamadım. İncelen bir koku var. Ona bakacağız. Önce arabayı bir çalıştıralım. Havalarımız bir dolsun. Bismillahirrahmanirrahim. Onu çalıştırdık. Tavan klimamızı açalım.
Her alanda konfor. Uyuma, otomatik mod.
Hemen şöyle güçlü mod alalım.
Güçlü mod.
Hava yönünü açalım. Ha. Evet. Şimdi öncelikle bunun evraklarına bakalım. Evraklar nerede? Bu değil. Çantanın içine koymuş olabilir.
Aylar sonra yürüyelim bakalım. Haydi bismillah. Emniyet kemerini takacağız ama bizim şoför onu alttan takmış. Bakalım bir de kendi arabamızı kullanalım. Bakalım nasılmış. Arabada ne yüklü olduğunu bilmiyorum.
100 metre sonra sağa dönün.
Arabada fren kapması varmış arkadaşlar. Hem onu test edeceğim. Hem de yarın mazot depoları falan değişecek arabanın.
Sağa dönün.
Ufak tefek şeyleri var, onları yapacağız. Hem de arabanın bir halini vaktini bir görelim bakalım. Dorsemizi keselim, yarın boşaltır getiririz dorsemizi aracı yaparken. Yani arabanın, ben daha önce vitesli araba çok kullandım. Birçok firmada. Bu kullandıklarım içinde vitesleri falan en iyi olanlardan biri. Bir iki alttan ses geliyor şeyden.
200 metre sonra sola dönün.
Bunlarda hep vardır bu ses zaten. Kupa takozlarından bir iki ses geliyor. Bu dört körüklü bu araba. İki önde, iki arkada körük var. Biraz vurma yapıyormuş. Ben şimdi vurmanın çaresine bakacağım. Evet, klima gerçekten araba içini soğutmaya başladı arkadaşlar. Özlemişim be.
200 metre sonra sağa dönün.
Allah özlemişim arkadaşlar. Kendi arabası sürmesi daha başka oluyor insan. Allah isteyen herkese nasip etsin.
Amin.
Ufak tefek eksikleri var. Onları yapacağız şimdi. Sağda solda lamba falan aldık birkaç tane.
Sağa dönün. Ardından sola dönün.
Ortada böyle Iveco yazılı güzel şekilli lambalar aldık. Onları yapacağız. Yarın hem elektrik hem tamir işlerimiz var. Yok ya, bu 460'lardan falan çok iyi ya. Araba kafa kaldırıyor. Yük de hafif galiba. Baksana abi.
Sola dönün.
500 beygir hakkını veriyor. Şimdi burada var mı? Mobese. Yok abi, biz gene yerden dönelim. Değil mi? Kurallara uyalım yani. Beni görüyor musun? Nereye çekiyor şu an?
Şu an seni görüyorum.
Nereden görüyor lan bu kamera böyle?
Şuradan. Tam geniş açıdan abi.
Aa. Ama sağda vuruyor mu rüzgar?
Hmm.
Şey galiba dönüyor sağa sola.
Aynen abi.
Güzel.
Bu arabalarda vitesi birer birer yükseltmek zorunda değilsin.
400 metre sonra döner kavşak.
Bu arabaları 8 ileri bu arabalar. Bu arabalarda eğer yük yokken mesela zaten 1 ile kalkmıyorsun. 3 ile falan kalkıyorsun veya 2 ile kalkıyorsun. 2 ile bile çok kalkmazsın. Genelde 3 ile kalkarsın. Normalde de bu mesela 2 ile bile kalksan 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 yapmana gerek yok. Neden gerek yok? Araba eğer hafifse, boşsa 3'te kalkarsın, 3 yaparsın, 3'ten direkt 5 yapabilirsin arabayı.
Döner kavşaktan çıkın.
Yani daha çok debriyaja basmaya gerek yok. 3, 5, 7 yaparsın, 3, 5, 6 yaparsın.
300 metre sonra sola dönün.
Ama ağır deviri bir seferde atlayabilirsin yani. Ben öyle yapıyorum. Gerek kalmıyor. Kornamız kötü. Aldık korna, bir tane borazan korna aldık büyük. Taktıramadık. Bakalım inşallah yarın taktıracağız.
Sola dönün.
Yalnız ben sana şunu söyleyeyim. Klima yürüdükten sonra ilk yani belli bir müddet çalıştıktan sonra baya baya soğuk üflüyor.
Daha farklı oldu.
Çok farklı üflüyor. Yani ilk çalıştırmada serin biraz üflüyor. Sonra bayağı soğuk üflemeye başlıyor. Gidelim şimdi dorsemizi keselim. Şimdi bak şu an 3'te kalkıyorum arkadaşlar. Bakın vites 3. Normal 4'e hiç yapmayacağım. Bak 3. Hemen seri 5. 3'ten 4, 4'ten 5 alıp zaman kaybına gerek yok. Çünkü araba kuvvetli, yük hafif. Ondan sonra normal birer birer hızlı devirde birer birer değiştirebiliriz vitesi. Ama bu yani yükün hafifken olacak şey. Şu an 7. 7 ile zaten burasını sıyırır yeter. Hızlandığın zaman araç da çok hızlanacak. Vites yükselttiğin zaman doğal olarak araç da hızlanacak. O kadar hızlanmasına gerek yok.
Celal ne çok konuşuyorsun? Kafamı ağrıttın ya. Hadi sus.
Aynen abi. Ben seni izliyorum abi genellikle.
Ha? Kayıt mı yapıyorsun?
<laughs> Aynen abi.
Beynine gördüm.
Aynen öyle abi. Biraz ona odaklanıyorum.
Hadi Ceyrancı araba sürerken yakaladık.
Aynen. Kaçırmamak lazım abi böyle şeyleri. Böyle fırsatları değerlendirmek lazım. Ama araba da kuvvetli abi yani.
500 beygir abi, bir de araba da hafif, bir şey yük de hafif.
Yük de hafif.
Yani şimdi ben diğer bizdeki 460'ları da biliyorum. Kalkmıyorlar yani araba. Gaz verdim mi araba kaldırıyor kendini. Kabinin bunları söktüreceksin. Tamam mı? Kabinin böyle mini var. Çim burçları var. Onu değiştiriyorsun ama kaportacıda yani
Evet abi.
Dümdüz ilerleyin.
bir gün bir buçuk gün sürüyor. Yani o ne zaman olur? Yani böyle sağlam bir boşluk olur. Şoförün izni olur mesela. 3 gün 5 gün izne gidecek olur. Boş zamanda herhangi bir arızaya sebebiyet vermez. Sadece ses yapar kabinden. Zaten biz o burçları en son yaptıracağız. Bir de buna ön arkaya V8 ventili bağlatacağım körüklere. Rüzgarı yaptım böyle araba çş, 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 öte öte gidecek. Ben daha önce Mercedes vardı, ben de onu yaptırmıştım. En ufak böyle arabaya binerken basamağa bas şş, şş, şş diyor yolda giderken arkadaş olurdu bana. Camı açardım. O sesi dinlerdim böyle.
Ayrı bir zevki var abi onun.
Abi ya otobüs gibi çiş, çiş.
Otobüsçü gibi.
Açardım o ventil sesini dinlerdim. Şimdi buna da bağlatacağım da işte zaman olmuyor. Hızlı çalışmamız lazım. Sezondayız.
Aynen.
Hızlı çalışmamız lazım. Yani bugün iki tane aksesuara gideyim bir işi yaptırmayayım dediğin zaman arabanın bir haftası gidiyor. Bu sefer pazar saramıyor. Salı çarşamba sarıyor. Bu sefer boşaltacağın yerde hafta sonuna denk geliyor. Hafta sonuna kalıyor. Boşaltamıyor. Pazartesi salıyı buluyor. Yani bir haftası gidiyor arabanın en ufak bir şeyden. O yüzden yüklemeleri çok iyi denk getirip göndermek lazım. Mesela ben elimden geldiği kadar ya cumartesi yükleyip yola gönderiyorum arabayı ya da pazartesi günü yükleyip gönderiyorum. İkisini de nasıl yüklersem yükleyip denk getiriyorum şeye. Boşalıyor aynı hafta. İlk arabayı aldığımızda yapamadık onu. Araba yattı orada bedavaya. Ondan sonra sistemini oturttuk. O şekilde devam ediyor. Bugün zaten pazar. Yarın öğleden sonraya kadar ufak tefek işleri yaparız. Yarın yükleyip göndermeyi düşünüyorum en kötü ihtimalle. Salı günü. En kötü yüklerim. Eksiklerini bitiririm.
500 metre sonra döner kavşaktan ikinci çıkışa girin.
Pazartesi gecesi çıkar ya da salı günü gider. Bakacağız artık duruma göre. Yani yatar olsun istemiyorum arabada. Bir an önce gitsin. Bu niye yavaşladı acaba?
Bulma, üçlü mod.
Yazları daha çok mu sezon oluyor abi? Daha çok mu hızlı oluyor?
Tabii. Yazın sezondur yani. Tam sezonda hızlı olur işte. Kışın özellikle yılbaşına doğru, yılbaşından hemen önce ve hemen sonra ve Mart ayında dönemsel yavaşlamalar olur. Yıl sonlarında işte sayımlar, depo kontrolleri, bilmem neler derken yavaşlar yani işler. Doblocu ne istiyorsun sen bizden böyle karınca gibi gidiyor?
500 metre sonra döner kavşaktan ikinci çıkışa girin. 500 metre sonra döner kavşaktan ikinci çıkışa girin.
Bu uçlarından geliyor ses.
Döner kavşaktan çıkın.
Evet, Zafer Kaptan dorseyi kesti. Şimdi Ekol'ün antreposundayız. Güvenlik de bayağı bir sıkıntı yapıyor hızlı bir şekilde. Hemen dorseyi kestik. Tamamdır.
Evet arkadaşlar, 1,5 hafta önceydi galiba ya da 2 hafta önceydi. Video yarım bırakmıştım. O günden bugüne güneşte kala kala kararmışız. Ekole Dorse'yi kesmiştik arkadaşlar. Ekole Dorse'yi kestikten sonra bir gün sonra boşalttık. Aracı tekrar yükledik, tekrar gitti. Bir daha yükledik, bir daha gitti. Yoğunluktan dolayı devam edemedim videoya. Ama böyle bir videoyla bugün videoyu çektiğim aklıma geldi. Hemen bir toparlayıp arkasından bir konuşma yapıp videoyu kapatmak istedim. Şimdi aracı o gün bir öyle direksiyonda bizi görün diye, tekrar direksiyona bindiğimizi görün diye öyle bir sohbet videosu gibi çekmiştim. Aracın kazançlarından biraz bahsedeceğim arkadaşlar. Aracım 2000 önce nasıl aldık, ne aldık? Daha önce video çekmiştim ama onu da anlatayım. 2008 model 700 bin kilometrede Türker'den çıkma araç arkadaşlar. Iveco 500 manuel vites. Türker bunun bir kısmını Avrupa'da çalıştıktan sonra yurt içinde de kullanmış ama benim aracı kullanmamışlar. Plate'inden belli kullanmadıkları. Hala alçak plate var üzerinde. Ve arabada hatasız kazasızdı. Tramer kaydı yoktu. Aracın yani dış fizyolojisi böyle bir düzgündü, hoşumuza gitti. O yüzden biz o aracı aldık. O günün şartlarında uygun aldık. 1 milyon 100 bin liraya aldık. Dorse ile beraber 1,5 milyon liraya mal oldu bize. Dorse'yi Kumsal Transport'tan aldım. İsmail Bey'den. Bu şekilde aldık aracı. Araç arkadaşlar 4 sefer gitti. Yarın 5. seferini saracak. Temmuz ayın ilk haftasını bitirdik. İkinci haftasındayız. Yani ben şöyle ortalama söylediğim zaman arkadaşlar, ortalama aracın seferinde şoför çalıştığı zaman 1000 euro civarında. Siz çalıştığınızda da kendiniz binersiniz. 1400-1500 euro para bakıyor arkadaşlar. Genelde hani bizim insanlarımız işte ben yapayım, aman işim bozulmasın, aman dümenim bozulmasın muhabbeti yaparlar. Ben size işin gerçeğini söyleyeyim arkadaşlar. Bir dahaki videoda bunun detaylı videosunu da çekeceğim. Neyin ne kazandığını, ama benim hesaplarıma göre ne yaparsanız yapın ortalama 1000 Euro'dan aşağı para bırakmıyor arkadaşlar. Benim seferimde 1500 Euro kaldığı dönemde oldu. 1200 kaldığı da oldu ama 1050, 1070, 1100 civarı falan da herhalde. En düşük 1100 falandı. Yani 1100'den aşağı hiç düşmedi. Abi ben onu 1000 Euro olarak görüyorum. Abi bir ayda ortalama 4,5 hafta var.
İşin olmadığı 1-2 gün olabilir, arızalar olabilir, araç bakımı olabilir, şoförün dinlenmesi gerekebilir. Siz çalışıyorsanız siz dinleniyor olabilirsiniz. Yani ortalama 4000 euro falan bir para bırakır araba. 4000 euro işte tabii amortismanı var bunun. Bir de normal yıllık giderleri var. Yeşil sigorta, trafik sigortası gibi. Aracın bir adet trafik sigortası var. Kasko yaptırmayacaksınız. Ben muska yaptırdım. Yani derler ya kasko yok muska var. Muska var benim arabada. Bir tane trafik sigortası yaptırdım. Bir tane çekere yeşil sigorta yaptırdım. Bir tane de dorse yeşil sigorta yaptırdım. Bu şekilde dorse ve çekerin sigortaları 30'ar bin TL. 30 bin TL'de çekerin trafik sigortası var. Toplam 91 TL sigorta masrafınız var. Ortalama düzgün bir şoförle araçta lastik ortalama en az 2 yıl gider. 2 yıl gider diye düşünüyorum. Rahat gider 2 yıl. Yani büyük bir gümleme bir şey olmazsa, düşük havayla yürümezse, yani temiz bakımlı bir şoförle gittiği zaman sıfır lastik bir araca ortalama 2 yıl gideceğini düşünüyorum ben. Bugün 16, 15, 16 bu civarda lastikler. 17 olsun en babası. İşte aracınızda 10 tane de lastik var. Yani ona göre düşünün. Yani aylık, yani bir yıl gitseydi şayet ortalama aylık bir lastik gibi düşünün. Eğer bir yıl giderse ortalama aylık bir lastik. 2 yıl giderse ortalama yarım lastik gibi düşünün. Yani aylık 7500 lira lastik gideriniz olur. 2 yıl giderse 10.000 olarak görün siz onu. 15'te görmeyin. Yani bir yılda görmeyin, 2 yılda görmeyin. 18 ay olsa 18 aya denk getirdiğim zaman yani öyle o aylık 10.000 lira gibi bir lastik gideriniz var. Bu gibi 100-150 euro yine muhasebe giderleriniz var. Şoförün sabit maaşı, asgari ücreti ve 6500 TL onun bir de SGK'sı var. Yani bunları düştükten sonra en kötüsünden bahsediyorum. En kötüsü öldüm dediğin zaman 3000 Euro'dan aşağı para bırakmaz. 3000 Euro da size bugün 110.000 TL bandında para yapar. Arabada siz çalışmazsanız. Ama daha titiz bir kullanım, biraz daha güzel işe gitmeyle şoförle 4000, kendiniz çalıştığınızda 5000, 5500 bandına da para çıkabilir arkadaşlar. Çünkü kendiniz çalışacaksınız. Kendiniz çalıştığınız zaman benim atıyorum 360-400 euro bandında para veriyorum şoföre gittiği yere göre. Yani 4 sefer attığım zaman 4 kere 4 16.600 euro oraya yapar. Üstüne bir de 17.000 lira da maaşı eklediğiniz zaman ortalama 2000 euroları geçiyor. 2000 euro şoför masrafınız var. Siz 4000 kazansın şoförle, siz de kendiniz çalışsanız 2000 de oradan gelecek, 6000 euro olacak kazancınız. 2008 model 1,5 milyonluk bir arabayla 6000 euro para gerçekten düşük bir para değil.
Bugün 35 liradan olsa 70, 140, 70 daha 210, 210 bin lira para yapar aylık. 210 bin liraya aldığınızda da 6 ayda 1 milyon 200, 7 ayda yani 7 ayda o aşağı yukarı arabanızı geri ve yatırdığınızı geri alıyorsunuz. Türkiye Cumhuriyeti'nde hiçbir işte 7 ayda koyduğunuz parayı geri alamazsınız arkadaşlar. Nakliye bitti, işte para kazanılmıyor, şu bu gibi sözleri vazgeçin. Ben hangi işe girersem kazandığımı alnımın akıyla açıkça söyledim. Piyasayı söyledim. Bugün bir en yakın arkadaşınıza birine maaşını sorsanız maaşını söylemez. Yok nazar değecek, yok bilmem ne olacak, yok gözü kalacak gibi saçma sapan hurafelerle söylemezler. Ben size olanı söylüyorum arkadaşlar. Yani 1,5 milyon değil de 2 milyonluk bir arabayla bile aylık bu paraları kazanma şansınız var. İyi bir çalışma şekliyle bu paraları kazanabilirsiniz. Aracı koyduğunuz yer işi zayıftır. Size 15 günde bir sefer attırır. Ayrı. Bizim sefer atma sorunumuz yok. Yani başka yerlerden de iş alabiliriz. Sorun yok. Çevreniz varsa sürekli iş çıkar arkadaşlar. Siz de güvenilir bir kişiseniz, malı zamanında ve erken teslim ediyorsanız, yollarda eğlenmiyorsanız bu sürekli çıkar. Yani kaba tabirle diyorum, kabaca söylüyorum. Şoförlü 4000, şoförsüz 6000 gibi görün. Ekstrem durumlarda şoförlü 3000, şoförsüz 5000 gibi görün. Bu paraları euro bazında bu paraları kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bunun daha detaylı benim aracımın hesap kağıdının bir tanesi geldiğinde daha detaylı yolda detaylı bir şekilde araba buradan çıkıp tekrar geri geldiğinde mazotu nereye ne verdik, nerede nasıl oldu detaylı bir şekilde bunları da anlatacağım. Bütün hepsini tamamen sereceğim, yani kağıda kaleme dökeceğim. O zaman daha rahat anlayacaksınız, daha emin olacaksınız aracın kazancından. Allah herkese kazandığını yemeği nasip etsin helal yoldan. Allah hak eden herkese versin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanala üye olmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Katıl üyelerime buradan tekrar sevgilerimi sunuyorum. Uzun zamandır biliyorum çok WhatsApp gruplarında aktif olamıyordum. Ama yeni yeni her şey rayına oturmaya başladı. Çok yorucu bir yerin içinden geçiyoruz şu anda. Bazı şeyleri düzeltmekle meşgulüz. Dediğim gibi durum bunlar. Şirket hakkında da yani bulunduğum konum hakkında da birkaç şey söylemek istiyorum. İnsanlarla uğraşmak dünyanın en zor şeyi derlerdi. Duyardım, yaşamadan bilemezdim. Gerçekten çok zor. Şoför psikolojisini bildiğim için adam orada sıcakta yanmış, sıcak bastırmış.
İşi aksi gitmiş ama ofisten ama bürodan ama kapıdaki yoğunluktan bir şeyler işini ters getirmiş. Adam direkt telefonu o hırsla açıp sanki bunlara sen sebepmişsin gibi düşünmeden konuşabiliyorlar. Bunu anlattığında sonra özür diliyor adam. Birçok şoförle bunu yaşadım. Yani bunu anlattığın olayların hiçbirine ben sebep değilim. Neden bana böyle davranıyorsun dediğimde hani bağırmak yerine sakinliğimi koruyarak konuştuğumda adamın kafasına dank ediyor. Ya abi haklısın da işte bizim de psikolojimiz bozuldu falan diyor. Elimden geldiği kadar anlayış göstermeye çalışıyorum. Tabii bizim de patladığımız bazı dönemler oluyor. Şoför arkadaşlardan beni izleyen, takip eden de çok arkadaş var. O yüzden de seçerek konuşuyorum cümlelerimi. Ama insanla uğraşmak gerçekten zor. Düzelmesi gereken şeyler vardı. Onları düzeltmeye çalışıyorum. Mesela ben gelmeden önce Ramazan Bayramı'nda herhangi bir bayram primi yoktu. Benim çalıştığım dönemde de yoktu. Kurban Bayramı'nda bir prim uygulaması soktuk devreye. Bayramda çalışmak isteyen herkese aldığı her dorsa başına artı 100 euro bir bayram primi her dorsa başına. Bayramda 2 dorsa atan arkadaşlar oldu. Üçüncüye dönenler oldu. Yani bugün 400 euroluk dorsa 500 euro oldu. 200 euroluk dorsa 300, 200'lük dorsa yok. Bükreş mesela 365 euro iken 465 euro oldu. 11 arkadaşımız hızlı bir şekilde çalıştılar. Paralarını kazandılar Kurban Bayramı'nda. SLC 5'lere mesela geldikten sonra ben SLC 5'lere herhangi bir ekstra bir ödememiz yoktu. Onlara tekrardan ekstra bir ödeme yapılmasını kararlaştırdık. Onlara işte düzeltmeye çalışıyorum elimden geldiği kadar çalışma şartlarını. Araçlarımız 2013 modelde, çoğu 2013-2012 model Starlis 460'tı. Bu araçları sattık. Oturup patronumuzla sohbet ettiğimizde, toplantı yaptığımızda araçların biraz daha düzelmesi ve model yükselmesi gerektiğini kanaat getirdik. 8 tane F-Max aldık. Zaten birçok F-Max'imiz vardı. Filomuzu F-Max'e doğru çevirmeye başladık. Yanlış bilmiyorsam herhalde 4 tane falan kalacak diye düşünüyorum şu an Starlis. Onlar da yeni aldığımız düşük kilometre ve çok temiz araçlar. Bir 3-4 arkadaşımız binmeye devam edecek o araçlara. İlerleyen dönemlerde onları da sattığımızda araçlarımızı komple F-Max'e tek tipe çevireceğiz. Böylece bakımları, parçacısı daha az kişiyle, daha az yerle sohbet etmiş, diyalog kurmuş olacağız. Parçacımız belli. Hem Iveco'cuyla hem Ford'cuyla hem bilmem neciyle ayrı ayrı diyalog kurmak yerine tek yerden iş çözmeye yolunda ilerleyeceğiz. Bu da bizi biraz daha elimizi rahatlatacak. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Beni izlediniz, dinlediniz. Teşekkür ediyorum hepinize. Yeni videolarda daha içerikli, içeriği daha özel olan, daha bilgilendirici videolarda görüşmek üzere.